Arkadaşlar hepinize merhabalar. Yine yeni bir takipçi hesabı inceleme videosuyla karşınızdayım. Bu videomda yüz seviye oyun sonu bir hesabı inceleyeceğiz. İçerisindeki kahramanlara bakacağız. Yapmış olduğum takımı göstereceğim ve bundan sonra neler yapması gerekiyor gibi bir video olacak. Arkadaşlar yüz seviye hesap artık oyun sonu bir hesap. Yani güzel kahramanlar illaki bulunuyor ve güzel kalıntıların olmuş olduğu bir hesap. Ve hesaba girdim, benden bir clan boss takımı yapmamı istedi. Şöyle baktım arkadaşlar. Benim de kendimin kullanmış olduğu Batman takımı, iki blokçu, bir e, hasarcı, bir dez blok kaldıran ile tüm renklerde çalışabilen şu takımı yaptım. Şimdi arkadaşlar şöyle takımı göstereceğim sizlere hızlı bir şekilde. Evet, takımımızı gösterelim. Ultra kabusa şu an vurdum. Bir anahtar kullandım. Evet, şuydu galiba, değil mi? Bir saniye, arkadaşımızın ismi neydi? Hesabı gerçekten güzelmiş. Yani kalın, kalıntı olarak çok güzelmiş. Ben beğendim hesabı. Ama birazcık böyle eksiklikleri var sanki. Yani biraz düzeltilmesi gerekiyor. Şimdi onları anlatacağım sizlere. Ee, ve umarım arkadaş için de faydalı olacak bu videomuzda. Evet, şöyle Clan Boss takımını göstereyim öncelikle yapmış olduğumuz. Evet, nerede yapmış olduğumuz Clan Boss takımı bir anahtar ile seksen milyon hasar vurdum. Şimdi takımı inceleyeceğiz. Arkadaşlar iki tane blokçu, bir arayıcı, e, dez blok kaldıran kıyamet rahibi ve hasarcı Draco varmış. Hesabın içerisinde kalıntılar çok güzel olduğu için bir takım yaptım. Bu takım morda da mavide de belki kırmızıda biraz tekler. Hani kırmızıda bir K atamayabilir. Onun dışında tüm renklerde seksen milyon. Kırmızıda da atar ama yani seksen milyonu bu mavide vurduysa kırmızıda da atar diye düşünüyorum. Çünkü Draco'nun filan isabetini güzel yaptım. Belki de atmaz ise böyle birkaç milyon eksik kalabilir. Ben böyle takımları, daha doğrusu böyle takım yaptığımda sadece tek takım ile tüm renklerde bir K atan takımları seviyorum arkadaşlar. Bu e, Draco tabii ki benim hesabımda da, da var ama daha düne kadar ben her renkte bir K atamıyordum bu takım ile. Artık kendi hesabımda da her, e, her renkte bir K atıyorum. Ve buna alternatif olarak şöyle baktım, hani e, klanındaki arkadaşların hepsi güzel takımlar kurmuş ama şimdi Clan Boss takımları bu seviye hesaplar arasında ben bilmiyorum, fark ettiniz mi, belki e, oyun sonu arkadaşlar da yorumlarda belirtebilir.
Böyle birazcık böyle hani kimi arkadaş birbirleriyle yarışır. Hani ben bir anahtarıyla yüz milyon vuruyorum. Burada aa diyor Hakan işte bir anahtarla yüz on milyon vurmuş. Veya işte kimi arkadaş da yetmiş milyonu vuruyor. Bir anahtar e, hasarını vuruyor. Direkt e, yirminci turdan veya işte ellinci turdan, kırkıncı turdan her neyse oto savaşını kapatıp bırakıyor arkadaşlar. O yüzden yani arkadaşımızın da biraz klanında havası olsun diye böyle yüz milyon üstüne çıkabilecek hasar vurabilsin diye alternatif bir takım daha yaptım. Ne yaptım bu takımda? Ne yaptım bu takımda? Arkadaşlar genellikle bunu bir K'yi vuramayan hesaplarda yapıyorum bildiğiniz gibi ve bunu da sizlere daha önce anlatmıştım ve tekrar bu hesapta da yaptım. Şişko Fare ikini sersemletmeci olarak Kıyamet Rabi'nin yerine ikinci alternatif takım olarak kaydettim zaten arkadaşlar, anlatırım kayıtta takımı. Birincisinde göstermiş olduğum her renkte çalışan, ikincisinde Kıyamet Rahibi yerine Şişko Fare ikin kullandım. Şişko Fare ikin bu takıma yüz on milyon ile yüz milyon arası bir hasar, belki de daha yüksek hasar vurduracağına inanıyorum ben kesinlikle yani. Çünkü e, şöyle göstereyim sizlere arkadaşlar, nedenini anlatacağım. Zaten biliyorsunuz bu takımda sersemletme yiyen kahraman, daha doğrusu e, yani son yavaş kahramanımız yüz, şey iki yüz on dokuz hızı, iki yüz yirmi hızı da oluyor, iki yüz yirmi bir de bazen oluyor. iki yüz on dokuz en ideali, bu hızda olması gerekiyor. Ve ben Şişko Fare ikini kullandım. Refleks seti kuşandım full. Refleks setiyle işi bırakmadım arkadaşlar. İki tane yüzde beş, yüzde beş daha yüzde onluk beceri soğuma engelleme şansı veren kalıntılar varmış, şey aksesuarları. Bunlara da kuşandım. Zaten refleks seti de ee, yüzde kırk ihtimal ile becerinin soğuma süresini azaltıyor. Bakın burada azaltma var. Burada engelleme var. Yani bu tetiklediğinde yüzde onluk şansı elli tur boyunca on kere tutacak mesela. Bu tetiklendiğinde peş peşe A üç becerisini, müttefik saldırı becerisini kullanacak. yüzde onluk şans yani on kez olmasa da belki on kez tutar, belki on beş, on beş kez tutar elli turda, belki de beş kez, belki de hiç tutmayabilir ama yüzde on şans yani muhakkak en az on kez tutacak diye e, düşünebiliriz. Ve yüzde kırklık şans ile de üçüncü becerisini devamlı soğumasını düşürecek. yüzde kırklık şans ile. Ve bunu ustalık ile arkadaşlar, ustalık ile şu ustalığı da açarak yüzde kırklık şansımızı yüzde kırk beşe çıkartarak, yani her sıra gelişinde yüzde kırk beşlik şans ile üçüncü becerisini devamlı kısaltacak. Ve bunu ön talimat ayarlarından Şişko Fare ikinin A iki becerisini de kapattım. Çünkü A iki becerisini kullanmasına gerek yok. Zaten full zehir dolu Drakumuz var. E, tur geçiyor.
Devamlı A üç becerisini soğumasını azaltacağız arkadaşlar. Yani peş peşe peş peşe müttefik saldırı verecek. Peş peşe tüm takım hasar vuracak ki zaten gördüğünüz o renkte renk, renklere göre hazırlamış olduğum takıma göre vuruş hasarı seksen milyon olan bir takım, oldukça güzel oran filan kasmamız gerekiyor. Evet, görmüş olduğunuz gibi damage filan şahane. Mesela Draco'muza bakabiliriz. Görmüş olduğunuz gibi damage'ler, oranlar. Tabii ki şeyin de ee, Şişko Fare ikinin yüzde otuzluk kritik oran, yüzde otuzluk kritik damage artışını da üzerine koyacağız. Full atak şeklinde takımı kuşandım. Yani her şekilde güzel hasarlar vuracaktır. Arkadaşlar yani ee, güzel bir takım oldu. İnanın ben çok beğendim. Ama Şişko Fare ikinin takımı hazırladım, bıraktım onu sürpriz olarak. Arkadaşımız yarın posta bir denesin ve, ve bu videonun altına da vurmuş olduğu hasarı kesinlikle yazsın. Rica ediyorum. Ben de gerçekten merak ediyorum arkadaşlar. Ama tahminimce yüz on falan vuracaktır diye düşünüyorum. Şimdi hesaba baktım. Hesap çok kaliteli. Yani böyle güzel kahramanları olan bir hesap çok fazla görülmez açıkçası. Şimdi hesabın içerisi neden güzel? Yani hesabın içerisinde bir tane iki kere iki tane Kalvalax var. Bu ne demek oluyor? Zindanlarda, tüm bölümlerde Kıyamet Kulesi'nin tüm turlarını seri bir şekilde geçebileceğimiz anlamına geliyor. Kalvalax pasiflerinden direkt tura baş başladığında rakiplerine zehir verecek. iki tane dört sekiz zehir ve bunları zehire çevirecek Zavia yok ama elinde Elenaril var. Ben de bu kahramanı zehir hasarı olarak kullanıyorum. Ve e, bunların sayesinde pat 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 her turu direkt tek vuruşla geçecek ve bu dönüş metreleri, bu becerileri sıfırlayacak olan Prens de hesapta var arkadaşlar. Yani bilmiyorum bu takım ayarlı mı ayarlı değil mi? Ayarlı değilse kesinlikle ayarlasın derim. Kanalımda da videosu var. Ve bunun dışında, bunun dışında da elinde şeysi var. Yüce Ölüm Şövalyesi var. Ve sonra baktığımız zaman e, neredeydi? Evet, neredeydi? Buradaydı. Kahini var. Ve bunların e, avantaj veren en basiti en basiti mezar nöbetçisi. Epik bir kahraman. Var mı? Mahzende vardır yoksa da diye düşünüyorum. Evet, ha burada var mesela. altmışa bile atmasına gerek yok. elli seviyede bu taktiği yapabilir. Yani bunlarla birlikte direkt her turu tek vuruşta tekleyerek yirmi beşinci bölüm de dahil olmak üzere. Çünkü kalıntılar elverişli hem zehir takımıyla hem de bu H P yanı takım şeyle e, max H P hasarı takımıyla yirmi beşinci bölümlerin süresini bilmiyorum kaç saniyede yapıyor, kaç dakikada yapıyor ama çok ciddi anlamda özellikle şu Kalvalax takımda çok ciddi anlamda e, şeylerini kısaltacaktır arkadaşlar.
Evet, güzel bir hesap. Sadece bu dikkatimi çekti Clan Boss takımını yaparken. Ayarlı değilse de kesinlikle ayarlamasını tavsiye ederim. Her iki takımın da kanalımda videosu var. Elinde ateş şövalyesini, buz golemini, örümceği, ejderhanın yirminci, yirmi beşinci bölümünü seri ve hızlı geçecek takımları mevcut. Şimdi bildiğiniz gibi yeni zindanlar geldi oyuna. Ve hesap yeni zindanlarda şu an arkadaşlar hepimiz yabancıyız tabii ki. Bakalım şöyle zindanlara. Ve bu zindanların videolarını hazırlamaya başlayacağım. Ben başlamışımdır yani. Ee, şöyle en basit ejderhadan başlayacağım ben de videosunu paylaşmaya. Zora geçtiğimiz zaman arkadaşlar bu bölümler gerçekten de zor. Yani bugün uğraştım. Belki videoyu bu videodan önce paylaşırım, bu ejderhanın videosunu izlemişsinizdir. onuncu bölüme gelmek gerçekten de en basit olan ejderhada çok zor. Daha örümceğe de zorluyorum. Şu an örümceğin sekizinci katında mıyım? yedinci katında mıyım ne? Yani oraların da seri videolarını hazırlayacağız. Bunların hepsinin taktiklerini hazırlayacağız arkadaşlar. Ama bu hesabın kapasitesi bunları kaldıracaktır diye düşünüyorum. Çünkü içerisinde güzel kahramanlar ve çok güzel kalıntılar var. Gerçekten de kalıntılarına bayıldım. Yani Clan Boss takımını yaparken hiç zorlanmadım. Pat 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 dizdim, e, ve geçtim arkadaşlar. Yaptım yani. Ve son olarak da benden Kıyamet Kulesi'nde şurada kalmış. Bunu geçeceğiz ve Kıyamet Kulesi'nde artık kendisi ilerler ama yani bu hesap nasıl diyorum ben Kıyamet Kulesi'nin zorunu hiç tamamlamamıştı yani bu zamana kadar. Avatar duruyor çünkü hala alınmamış. Yani bence hesabın potansiyeli var. Yani o işte eksiklikler tamamlanırsa, hız ayarları, dengeler yapılır ise zindanlar için burada da iş kolaylaşacaktır arkadaşlar. Bunlara dikkat edecek tabii ki ve hesaba baktım, öyle çok göze batan kalıntı yanlışlıkları var tabii ki, birkaç ka-, kahraman da var ama öyle çok göze batan, aa, şunun neden böyleymiş diyeceğim bir kahraman yok. Burada kasması gereken kahramanlara da değinelim. Arkadaşlar yani şunlar bu seviyedeki hesap kassın yani, şeysi var galiba. Ee, Lady Kimisi vardı değil mi? Yanlış olmasın. Yani Lady Kimi, kimi yokmuş. Bunu kassın, altmışa atsın, altmış zaten. Yıldızlarını morlaştırsın. Kullan, kullanır, lazım olur. Ee, arkadaşlar ben toprak büyücüsü hesapta var. İkincisini kasmayı düşünüyorum. Yani bu da kasmış ikincisini. Birini Hydra Boss için, bir tanesini de Demir İkizler için kullanmayı düşünüyorum. Muhtemelen arkadaşımız da o şekilde yapacaktır. Evet, baktığımız zaman artık yani şu, e, şeylerden, efsanevilerden mesela, e, Kabir Lord'unu filan Ufak ufak şeysi Valkür yoksa kesinlikle kassın. Ama Valkür var galiba. Evet, altmış altmış var, onu kasmasın. Şu yeni şeyleri kassın. Ufaktan yani bunlarla artık e, kasacak. Çünkü neden bunları kasacak? Örnek veriyorum. Silvan Gözcülerin endeksi açıldığında kasılmış bir efsanevi kahramanı olacak. altmışa atsın yani. Bunu Silvan Gözcüleri endeksinde kullanır. Belki yeni kıyam şeyde, yeni zindan modlarında da iş yapar arkadaşlar. Orasını bilemeyiz şu an için. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Arkadaşımıza güzel bir clan boss takımı yaptım. Ve eksikliklerinden ve yapması gereken şeylerden ufak da olsa bahsetmeye çalıştım. Belki yapıyordur, zehir takımını kullanıyordur. Belki kullanmıyordur. Kullanmıyorsa da kullanmasını tavsiye ederim. Kanalımda hız detayları, taktikleri, hem kainli takımın hem zehir takımın taktikleri var. Onu yapar ise de çok daha hesabı seri bir şekilde turları geçer ve arkadaşımıza bayağı süre kazandırır. Güle güle kullansın. Gerçekten de güzel takım oldu Clan Boss takımı. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki takipçi hesabı inceleme videomda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.